Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarih verdi, Putin'le görüşeceğim. Değerli izleyenler, son dakika haberi, liderleri buluşturan TRT World Forum 2022 geleceği şekillendirmek, belirsizlikler, gerçekler ve fırsatlar temasıyla İstanbul'da başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da TRT World Forum'unda önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, bu krizi çözmek amacıyla pazar günü Sayın Putin'le görüşmem olacak. Aynı şekilde Sayın Zelenski ile görüşmek olacak, dedi. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle: forumun küresel çapta insani ve diplomatik anlamda önemli bir noktaya geldiğini görüyoruz. Medya, siyaset insanlarımıza şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Forumun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir dönem yabancı dizilerin istilasına uğrayan ülkemiz bugün dünya çapında yapımlara imza atıyor. Her yıl ülkemizi ziyaret eden 50 milyon insanın önemli bir bölümünü Türk dizilerinden etkilenenler oluşturuyor. Rusya Ukrayna Savaşı can kayıplarının yanında, bölge ve dünya için insani ve politik ciddi maliyetler oluşturdu. Kritik ürünlerin sevkiyatının durması küresel çapta gıda krizine neden oldu. Bu krizi çözmek amacıyla pazar günü Sayın Putin'le görüşmem olacak. Aynı şekilde Sayın Zelenski ile görüşmem olacak. Amacımız tahıl koridorunu güçlendirmek, Kıbrıs meselesinin hakkaniyetli bir zeminde yeni ve somut adımlarla çözüme kavuşturulması için diyalogdan vazgeçmiyoruz. NATO'da beraberiz, Yunanistan adalarını silahlandırıyorsunuz, daha F-16 meselesi çözülmedi, parasını verdiğimiz halde bu meseleyi hala çözemedik. NATO'da beraberiz ama Yunanistan'ın adalarını silahlarla, uçaklarla donatıyorsun, biz hala bir F-16 meselesini sizlerle çözemedik. Onca fedakarlığa rağmen bilhassa birliğimizi ve beraberliğimizi tehdit eden terör örgütleriyle mücadelemizde yalnız bırakıldığımızı asla unutmayacağız.